Böyle şey olmuyor mu? Ben, ben çıkıyor muyum?
He?
Karanlıkta belli olmuyor bu.
Çıkıyorsun çıkıyorsun.
Allah Allah. Tandır.
Dandura.
Eski tandır bak.
He.
Eski tandır. Şurada ateş yanar gibi oluyor. Tandır. Eve gidelim mi?
Gidelim ben. Anahtar.
He, anahtar.
Çay içeceğim mi? Çay.
Çay. <laughs>
Ya bak. Eski çaydanlığı bak.
Çıkamaz mı? Tabii.
Eski çaydanlık. Sıtıl sıtıl. Sıtıllar burada.
Kaş. Bunlar desenler var. Oymuşlar.
Eski yoğurt sıtıllar.
Ha.
Sıtılı mestilin akecari. Carim bastı medvarın tane mahmi.
Islanmaz.
Sıtılı böyle sıtıl dedikleri bu asas.
Ha.
Yani bakır sıtıl bunlar. Bunlar bakır. Şunlar eski bakır.
Bu da çan. Hala. Çan.
Evet, çan da var orada. Bunlar da hep büyük sütüller. Tencere olarak geçen büyük sütüller. En büyük sütül bu.
Hı hı.
Ya şurada orta boylar. Bunlar havan, sirküt.
Evet.
Sirküt. Abi gesine böyle gesine. Öküzlerin pulluğu bu.
Hı.
Eski bunlar öküzler bunlarla çift sürerlerdi bak. Şunlar.
Evet evet. O yere girer ya.
Bu pulluk yani. Bu destar. Destar hep.
Ha, çeviren şey ö-
Evet, çevren destar hep.
Un yapma şeyi var ya.
öğütüyorlar.
Ha.
Evet. Hmm, evet.
Ha. Gelelim sepetlere. Bu kundur. Eski kundurlar.
Bundur.
Af. Afsalıkın salke kırşkaya goş genim çedibun cari. Af xuysa çedibun.
Da istersen böyle gel. Şimdi böyle döneceğiz ya buradan.
Ha.
İstersen şu tarafa.
Evi xuysavana afsalık.
Evet. Çanakın, tabakın.
Tabak çanak eski mutfak burası. Kıyma makinesi, eski elekler, salça eleği, un eleği, yoğurt tabağı, stili,
Şu yukarıdaki ne dayım?
Sefer tası,
tavası,
Şu yukarı.
sefer tası, sefer tası değil mi?
ha, o sefer tası eski bakır olandan.
Sefer tası.
Ha.
İki üç kat yemek koyarlar sefer tası. Bunlarla.
Evet.
Bunlar da eski kaşık, cezve, kepçe, eski tabaklar. Tabak çanak yani bu da mutfakla alakalı. Bu da baharatlık.
Hmm.
En büyük tencereler bunlar. Büyük tencereler bunlar. Bakır tencereleri. Pekmeze, ete, düğünlere, yemeğe bu tencereler kullanılıyor.
Bunlar kaç yıllık ki dayı ya?
Bayağı eski ya. Eski çanlar. Zincirli çan, çan, çın, çın, çın.
Ha.
Buradan gidelim mi?
Gidelim dayı.
Dayı ama böyle geliyor.
Burası da gidiyor dayı.
Buraya gidelim.
İlk beş şuradan ben çekip geleyim o zaman.
Ne?
Çekip geleyim buradan.
Yok yok biz oradan çıkacağız zaten ya. O taraftan çıkacağız.
Öyle mi?
Buraya bir daha geri döneceğiz oradan.
Oradan çıkacağız.
Evet. Bu da deriden yapma. Eski tulum. Eski tulum içinde peynir doldururlardı. İçine ayran çalkalarlardı. Yayık yani. Eski yayık, meşk.
Hmm.
Bu da çan. Bu Asurların çanı. Asurların kilisede çaldıkları çan. İşaretleri. Bu dolap. Eski eski ip sardıkları dolap.
Evet.
Hı. Bu da tabii.
Bak bu da şu.
Ha, terazi.
Hı.
Eski ütü. Eski ütü, halı yapma.
Ha.
Bunlarla ütü yaparlardı. İçine ateşi doldururlardı. Kızarmış ateşi içine doldururlardı. Isınırdı. Bununla ütü yaparlardı.
Dayı bunun ismi?
Bunlarla da eski kilimleri dokuşmasına yaparlardı. Bu eski marangoz rendesi. Bu takım sandığın eski tipi. Bunlar sürahilerin eski tipi. Bunlar lüksler, eski lüks ocakları bunlar. İplikler, keklik şeyleri burada. Bunlar hepsi iplik dedikleri modelleri bak. Bakır iplikler.
Hmm.
Çeşit çeşit hepsi. Keklik kafesleri. Keklik kafesi bunlar.
Ha.
Bunlar eski ve yeni iplikler. O eskiden hep modeller bunlardı yani. Bu modellerden yaparlar. İplik ve bardağı. Bunlar tabak, çanak çeşidi. Burası da keklik sepetleri hepsi. Kafeslerleri.
Ha. Kuş.
Bunlar hepsi el yapımıydı. Elden yaparlar bunları. Burası terazi çeşidi bak. Eski terazi, en eskisi, kefeli, omuz kantarı, elden çekmeli. Bunlar hepsi eski model. Şimdi bu elektroniğe dönmüş hepsi.
Daha gidiyor herhalde dayı.
Yok gitmiyor artık.
Yok oraya gitme.
Bundan sonra ip koymuşlar bak. Oradan bitiyor herhalde.
Ben kamerayı beklemeye al.
Şöyle.
Evet, model model iplikler bunlar.
Dayı bu ne?
Su tankı o. Eski su tankı.
Su tank.